Nasıl oldu?
Vallahi yavrum en son çaresiz kaldık. Sallandı. Atarık biz kendimizi diye pencereden minder attık altımıza. O şekil atladık. Atladık, böyle oldu zaten.
Biz atladıktan sonra bu hale geldi yani.
Bu hala geldi.
Biz atladık.
Bu yaralanmış. Eşim ben zaten bilmiyordu.
Ben yaralandım, kafamda yara akıyor.
Görsetmemiş bana kanı. Dedi ki çıkamak dedi.
Görmedim yani.
Ben Allah diye bağırdım, sadece bunu biliyorum. Allah da açtı pencereye, atladık.
Ayakkabı falan yok. Yalın gitti. Kar yağıyordu.
Çırçılplak çıktık evin içinden. Ayak yalın bir şey yok.
O anda kar yağıyor.
Kendimiz zor çıktık. Yani bir şey almadık üstümüze.
Hiçbir yeri görmedim.
Bu şekil çıktık. Konu komşu verdi.
Çırılçıplak.
Gece gece zaten yavrum sabaha karşı.
Saat işte aynen saatini biliyorsunuz galiba 4:17 diyorlar da ben bakmadım, yalan söylemem.
Evet. Biz bakar şeyimiz yok, halimiz yok.
4 arabanın içine vardığımda 4:20 idi.
Komşunun biri, görümcemin oğlu aldı arabanın içine bizi.
Evet.
Biz zaten çok kötüydük.
Yalın ayak gittik oraya.
He.
Bilmiyorum yani yalın ayak gittiğimizi de bilmiyorum.
Nasıl oldu? Diğer sizin 4 ev yıkılmış herhalde.
Üç ev, iki üç ev.
Benim 3 ev.
3 ev yıkılmış.
Üç ev.
İki oğlumun bir benim. İşte 3 evimiz yıkıldı.
He, üç ev benim.
Altında arabam kaldı. Yeğenlerimin iş makinesi vardı. İşte şu evimizin altında bütün bu evin altında yani diyebilirim ki 1 trilyonluk malım vardı benim şu evin altında.
Ama işte canımız sağ ya yavrum, biz her şeyden vazgeçtik kalsın.
Hepsinden canımızı kurtardık, Allah'a bin şükür yani.
Bin şükür olsun. Bundan sonra da Allah ne yapar bilmiyorum. Onu
Senin isim neydi amca?
Benim ismim Hacı. Hacı Ahmet derler de Hacı.
Peki Hacı amca, kaç yılında yapmıştınız bu evleri?
Kimlikte Hacı. Ben bunu 1999 yılında yaptım bu evi.
99 yılında.
Evet, 1999 yılında yaptık, evet.
Peki şimdi ne yapacaksınız? Bütün anılarınız burada.
bitti.
Ve ne yaptık? Yapacağız işte devletten bir işte nereye çare, nereye bir imkan yaparlarsa
Yardım bekliyor, başka yok. Yardım bekliyor yavrum. Başka yapacak bir şeyimiz yok. Soran da olmadı zaten. Bir şey yapan da olmadı.
bir
Kimse gelmedi mi buraya?
Yok. Kimse de gelmedi oğlum. Biz böyle tek başımıza.
yok bir milletvekili geldi sordu.
Onlar geldi. Ondan sonra da görmedik. Doğru söylüyorsun he.
Şimdi yalan söylemeyek.
Başka da yok. Kimse gelmedi aynen.
AK Parti'nin milletvekili geldi, adamcağız halimiz hatırımızı sordu. Yalan söylemeyek. Şimdi yalan söylemek Allah'a yakışmaz.
Aynen ondan sonra da görmedik oğlum. Allah'ın bir kulunu görmedik.
Ondan sonra daha yardım diye zaten hiçbir şey çevremizden görmedik. Benim çocuklarım getirdi Allah'a şükür. Onlar dışarıdaydı, gelirken getirdiler. Allah'a bin şükür yani. Bu çocuklarım olmasaydı biz aç kalırdık. Çocuk.
Herkes kendi canı derdine düşmüş yavrum. Demek ki kimse kimseye sormaya fırsatı kalmamış. Ben öyle biliyorum.
Yani şöyle yani
Ya bugün 18. gün hiç gıda yardımıdır şudur.
Biz dün Cer'de gittim. Ben Certli, benim aslım Maraşlıyım. Oradan gittik. Allah razı olsun verdiler, getirdik. Koyduk çadırımıza. Bir de soba verdiler oradan bize.
şimdi bizim çocuklarımız zaten
O öyle. Maraş'tan geldi. Maraş çevrede.
Siz alıp da geldiniz yani.
dışarıda şeyde.
Biz kendimiz getirdik. Bir de arkadaş, kardeşim vesilesiyle geldi. Bu.
Şimdi benim kızım Bodrum'da, O çocuklarımın iki tanesi Kütahya Tavşanlı'da çalışıyorlar. Onlar gelirken arabaların arkasını bize bir aylık yetecek erzak getirdiler. Sağ olsunlar.
Yemek değil oğlum aşağıda işte de.
Yani biz yiyecek yani önemli değil. Sadece bizim çevremizdeki işte en azından
Şimdi biz tek bir isteğimiz bizim kafamızı sokacak bir şey istiyor biz oğlum. Başka bir şey yok. Biz bir şey istemiyor. Burada zaten artık deprem şey miymiş neymiş bilmiyor da. Nerede kalırız ne yaparız bilmiyorum yani.
fay hattı. Ben yarıkları şuradan çektim.
O bekliyor, bir şey bekliyor Allah'ım.
İşte gördünüz ya, fay hattı tam buradan geçmiş.
Herkesten bekliyor. Bir kafamızı koyacak bir yerimiz olursa biz iki o bir şey de istemiyorum.
Evin
Aç kalınmazmış, bunu anladık. Başka da ne diyek yavrum? Canınızın sağlığı.
Allah bundan geri koymasın.
He, sağ olun, Allah razı olsun, aynen öyle.
Devletimizin de zavalını vermesin.
İlla ki olur. Uzadırlar, bir el uzadırlar.
Yani
Bekliyor. He, ne yapacak?
bizi
Devletten el uzatmasını bekliyoruz.
Evet bekliyor yavrum, biz ne yapak ha?
sadece evimizi yaparlarsa, bize bir barınacak yer verirlerse,
Ha, arabamız olsaydı işte en az onun içinde de kalabilirdik.
tabi başta şu arabamı
Tuttuk kar yağıyor diye içine koyduk araba evin altına. Kısmet de yokmuş.
olacak olmalı ya.
Yapacak bir şey yok. Biz de ikimiz yaşlıyık, ne yapak? Çocukları gönderdik. Ora bura gönderdik.
Yalnız yanlış anlaşılmasın.
Kimini Konya'ya gönderdik.
Bak konuştuklarım, devlet aynı dakikada köye el attı.
Her şey geldi, her şey geldi.
Köye el attı.
Herkes kendi derdine düştü ama.
Fakat biz buradaydık. Bize kavuşmadı. Orası başka.
Herkes kendi derdine düştü.
Herkes orada alan aldı, alan aldı.
Herkes kendi derdine düştü.
Ben de tenezzül etmedim. Çocuklarım zaten sabahleyin kavuştular.
Ya biz onların derdinde miydik? Zaten herkes kendi derdinde.
Biz yiyecek içecek de devletimiz aynı gün kavuştu.
Biz de kendi derdimizdeydik, onlar da.
Aynı gün. Tırlar. Biri geldi, biri gitti tırın. Biri geldi, biri gitti. Fakat biz bir şeye Allah'a şükür ne tenezzül ettik.
Yok istemiyor. Onlardan geçtik biz de, biz bir kafamızı sokacak yerimiz olursa bizimki o.
Tek talebiniz bir ev.
Aynen öyle yavrum.
Evet.
Başka ne yapak? Arabamızda kurtulup bir hak tanırlarsa tanırlar, tanımazlarsa da ne yapak? Artık kaderimiz buymuş der yaşarık.
Verir devletimiz onda.
İnşallah yavrum, sağ olun, Allah razı olsun. Hiçbir
Vallahi bu sene içi böyle bir şey görmedik. Hiç yalan söyleme. Bak herkes diyor. Şimdi sabah 3.30'da kalktım, böyle bir dışarı çıktım. Geri tekrar içeri geçtim. Baktım sobada köz var. Hemen sobayı ben yaktım. O kar da yağıyordu. Ancak hafif soba yakınca bir sallantı geldi. Saat 4'e geldi yani. Soba yakım yakım deyince baktım dışarı çıktım. Bir ses geliyor fırtına gibi yukarı dağlardan. Gele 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 böyle bir salladı, ayakta duramam. Kar da yağıyordu. Daha böyle bir şey görmedik. Sonra beni öbür taraftan, o muhtar tarafından getirmeye geldiler. Baktım bir taksi geldi buraya. Hemen bizi aldılar gittiler ileriye, okulun yanına, yolun üstüne. Oraya çadır falan kurmuşlar, netmiş. Orada burada durak dediler. Kamyonların içine üstüne çadır kurmuşlar. Orada bekledik. 3-4 gün.
3-4 gün.
Evet.
Yardım geldi mi buraya?
Geliyor. Yardım her zaman geliyor. Rast gelirsek alıyoruz. Gelmezsek de oradakiler bitiriyor. Evine yani 5 ekmek gerek oluyorsa 10 tane, 15 tane alıyor. Vallahi evvelki gün burada birisi geldi. Ne bileyim bakıyor gidiyor. Dün birisi geldi. Evin içinde kırılan bir şey var mı? Ben de vallahi dolap molap kırıldı. Hep atılacak oldu dedim. Eski dolap çok yıllardan daha elektrik geldi sene. Yani 80'de 81'de o zaman alınmıştı dolap dedim. Atılacak oldu dedim. Yazdı gitti. Yok orada hep kendiler çıkardı. Yani hızarlı ağaçları kesmişler. Üstleri çatı ya. Ağacı kesiyorlar kısa kısa öyle çıkardılar. Bak orada işte anlattılar ya iki evli diye. Oradakiler hep vefat etmiş. Hanımı bilmem ne işte.
Sizin evde hasar var mı?
Vallahi işte göz önünde sallanıyor sallanınca şu orta biraz indi. Şu beyaz yer. Bir de su beklemeye başladı. Sonra ikinci gün sabahın durmadan süpürdüm. İçeriye akıyor durmadan. Öyle bir şey yoktu. Sallantı olunca anca orta yer indi biraz.
Şimdi korkuyor musunuz eve girmeye?
Tabii. Sabahleyin gene hemen aynen dışarı kaçtık. Güvenilmiyor. Onun işte çadırı şey yaptı ki muhtar telefon etti. Gel götür diye getir. Bugün de dedi çadır kurabildim mi? Vallahi kurduk bakalım dedim. İşte evet işte güvenilmiyor.
Soğuk oluyor gece burası.
Soba olursa çok faydası olur. Üşümüyor öyle. Ama soba olmazsa insan hemen grip olur soğukta. Bu böyledir yani.
Köydekiler ne yapacak peki? Evleri yıkılanlar ne yapacak abi?
Vallahi işte başta muhtar göz kulak olacak. Günde onunla geziyorlar. Günde onunla geliyorlar, bakıyorlar. Artık o herkese bırakılmış. Kendisi dahi bile muhtarın elinde. Bir şey diyemek.
Her yerler basmış, kilitlenmiş. Bu duvar sonradan Çıkamak dedi.